Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Mizon markasına ait Cicaluronic Moisturizer Nemlendirici Kremin incelemesini yapacağım. Başlamadan önce şunu söylemeliyim. Bu ürün tam olarak kuru cilt ve hassas cilt ürünü. Ama yağlı ciltliyseniz de bence bu videoyu geçmeyin derim. Çünkü ben de yağlı ciltli biri olarak bu ürünü kullandım. Hatta kullanmakla kalmadım, ürünü bitirdim. Ayrıca ürüne başlama hikayemle bitirme hikayem arasında çok fark var. Çünkü başladığımda bu kremi niye aldım dedim. Bitirirken bu kremi iyi ki almışım dedim. Neden böyle düşündüğüme ve ürünün içerik incelemesine hadi bakalım. Benim bu ürünü seçmemdeki amaç tamamen içerik listesiydi. Ben bu ürün hakkında hiçbir inceleme okumadım. Hiçbir video, deneyim videosu izlemedim. Dolayısıyla ürün hakkında bir fikrim yoktu. Fakat içerik listesini inceledikten sonra şunu fark ettim. Çok değerli yağlar kullanılmış. Kakao yağı, shea yağı, sukulen, zeytinyağının yağ asitleri gibi birçok güzel yağla harmanlanmış. Ama kremin asıl olayı bu değil. Kremin asıl olayı tam 7 çeşit centella özüyle 8 çeşit hyaluronik asit içermesi. 8 farklı moleküler büyüklükte hyaluronik asit demek, her cilt katmanına ulaşabilen boyutta hyaluronik asit kullanılması demek. Bu çok güzel bir şey. Cildi dıştan alt katmanlara kadar güzel bir şekilde nemlendirecek ve neme doyuracak demektir ki bu da kuru ciltlerin aradığı, istediği bir şey olduğu için gerçekten tam bir kuru cilt ürünü diyebilirim. Şimdi bu hem iyi hem kötü. Doğal bileşenlerden oluşuyor, çok iyi ama cildimin kaldırabileceğinden fazla, cildimin tolere edebileceğinden fazla bir yağ içeriğine sahipti. O yüzden bu beni endişelendirdi. Cildimin sivilce oluşturmaya meyilli olduğu bir dönemde olduğum için kremi üzülerek kapattım. Dedim ki tamam, içeriği çok güzel fakat cildim için yanlış bir tercih yapmışım diyerek bu kremi bir kenara koydum. Fakat bir kenara koyulmayacak kadar değerli yağlardan oluşan bir krem olduğu için hani ara ara gözüm gidiyordu. Acaba kullanabilir miyim, deneyeyim mi, cildim kaldırır mı, çok az miktarda mı sürsem şeklinde. Sonra sivilce izlerimin yoğun olarak kaldığı bir dönemde aklıma bu krem geldi. Ben açık tenli biri olduğum için sivilce izlerim normalden çok daha fazla kızarık ve derin olabiliyor. Maalesef biraz daha işte o sivilceyle oynama huyumuz var. Keşke olmasa, keşke kendimizi tutabilsek. Daha sonra aklıma bu krem geldi ve dedim ki neden bütün yüzüme sürmek yerine lokal olarak, bölgesi olarak sadece sivilce izinin olduğu bölgeye uygulamıyorum diye düşündüm. Ve o şekilde bir uygulama yaptım. Sadece sivilce izinden kalan bölgelere, işte skarlara, herhangi bir yara izi varsa o bölgeye uyguladım. Ve inanılmaz bir sonuç aldım arkadaşlar. O derin kızarıklığın hepsini aldı. Daha sonra cildimin normalden daha hızlı bir şekilde tamir olduğunu, onarıldığını fark ettim. Ve bu benim için artık lokal uygulayacağım bir krem haline geldi. Bu şekilde kullandım kullandım derken ben bu ürünü tahmin ettiğimden çok daha hızlı bir şekilde bitirdim.
Hatta cildimin kuruya döndüğü zamanlar, nadir de olsa kuruya döndüğü zamanlar olduysa da bu kremi elime çok az miktarda aldım. Elimde açıp incelttim. Daha sonra yüzüme sürdüm. Ama bunu çok sık yapmadım. Dediğim gibi kakao yağını bütün cildimin tolere edeceğini düşünmedim. Hala da öyle düşünüyorum. Kaldırmıyor çünkü cildim. Ama kuru ciltliyseniz sizin için gerçekten aradığınız ürün bu olabilir. Olmayabilir. <laughs> Burada kesinlikle evet aradığınız bu, bunu alın demiyorum arkadaşlar. Cilt bakımı çok kişisel bir şey. Bütün ürünlerin ciltte oluşturacağı tepki tamamen kişiye özgü. Yani biri için harika olan bir krem sizin için kötü bir krem olabilir. Biri için hayatımın nemlendiricisi denilen bir ürün sizin yüzünüzde sivilce oluşumuna, hassasiyete, alerjiye sebep olabilir. Bunun tek bir yolu var. Denemek. Yani denemeden bilemezsiniz. Bu ürünler de büyük ve pahalı ürünler gerçekten. Denemelik alacak ürünler değil. O yüzden mümkün olduğunca tester varsa tester almaya, tester kullanmaya, yoksa seyahat boy ürünleri tercih ederek başlamanızı tavsiye ederim. Atıyorum bunun seyahat boy ürününü bulamasam bile işte yoğun centella içeren, kakao yağı içeren bir ürünün seyahat boyunu, tester boyunu bulduysan önce onu kullanıp cildinde bir deneme yapabilirsin. Cildinin bu etken maddelere nasıl tepki verdiğini görürsün. Benim de kendime uygun cilt bakım ürünlerini bulma yolculuğum bu şekilde oldu. Deneye yanıla diyebilirim. Ama burada bana testerlar ve seyahat boyu ürünler çok faydalı oldu. Ve her zaman cildimi izledim. Yani cildim hangi maddeye hangi tepkiyi veriyor? Hangi aktif içerikleri kullandığımda kızarıklık, hassasiyet yaşıyorum? Hangilerinde cildimi aydınlanmış hissediyorum? Bunların hepsini teker teker gözlemledim. Hatta not aldım. Yani çünkü bu notlar sizin işinize yarayacak bir ürün seçerken cildim bu maddeye bu tepkiyi vermişti diyeceksiniz. Kesinlikle not almanızı tavsiye ederim. Bu arada marka açıklamasında ürünün %82 oranında doğal bileşenlerden oluştuğunu ve vegan bir formüle sahip olduğunu söylemiş. İşte size bahsettiğim o meşhur kakao yağı içerikte 3. sırada. Şu seed butter'ı hep böyle shea yağıyla gördüğüm için aklımda öyle kalmış. Daha sonra 2 sıra sonra da zaten burada shea butter yağı var. Burada huş ağacı özünün suyunu görüyoruz. Betula alba juice. Genelde özünü içeren kremler ve tonikleri görmüşsünüzdür. Sukulen var. Çok besleyici bir yağ. Eğer gerçekten kaliteli bir ham madde kullanılmışsa genelde zeytinyağından elde ediliyor. Ki burada da zeytinyağı esterlerini görüyoruz. Nemlendirici alkoller. Mesela şu seteril alkolün kurutucu bir etkisi yok. Ama sadece alkol yazsaydı bu kurutucu bir etki olurdu. Ben sadece alkol içeren ürünlerden de uzak duruyorum, onu söyleyeyim. Burada makadamia yağı var. Bakın çok değerli yağlar. Buradan itibaren de artık 7 çeşit centella ve 8 çeşit hyaluronik asit başlıyor. Bakın şurada içeriğin yarısını Centella asiatica özlerinin çeşitleriyle farklı moleküler düzeyde hyaluronik asitler oluşturmuş. Ürün hakkında her türlü sorunuzu yorumlarda sorabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı bulduysanız beğenip kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.